Kardeşim, Abdullah Öcalan'ın bırakılması demek Ortadoğu'nun kan denizi olması demektir. Yani Allah vermesin ne Türk kalır, ne Kürt kalır, ne Çerkez kalır, ne Laz kalır, ne Avrupalı kalır, ne Asyalı kalır. Bütün dünya cehenneme döner. İş çıkartmasınlar. Ya kardeşim bak, bunun anlamı şudur. Abdullah Öcalan'ı bırakmak ne demek? PKK legal bir örgüttür demektir. PKK'nın cinayetleri de legal demektir. Haşa. Halen de adam öldürebilir diyorsun. Adam öldürmesi suç değil diyorsun. Bu ne demek ya? Cehennem cennettir diyorsun, cennet cehennemdir diyorsun. Ben gökyüzünde yürüyorum, ayaklarım tavanda diyorsun. Bu kadar delice bir mantığa sen girersen adamı delirtirler. O zaman kıyamet kopar. Mantıksız bırakın. Öyle bir şey olmaz. Zaten ona müsaade etmeyiz. Bir kere bunu unutsunlar. Niyetleri vardı, müsaade etmiyorum. Etmiyorum. Çıkamayacak ve çıkmayacak. İstemiyorum ben. Benim istemediğim de olmaz, söyleyeyim. Benim istemediğim şey, milletimin istemediği şey.
Tabii.
Türk milletinin istemediği şey. Bu edebiyatı bıraksınlar. Gayet rahat yaşıyor orada. Sağlığına, sıhhatine dikkat ediliyor. Zaten kaç yaşında? 70 falan vardı değil mi?
70'e yakın bildiğim kadarıyla.
70'e yakın. Tamam. Yani tabii ki hiç kimsenin ölmesini temenni etmeyiz ama bir ayağı mezara sallanmış artık. Gayet iyi de bakılıyor orada. Yemesi, içmesi, kalorisi, her şeyine çok dikkat ediliyor. Muayeneler yapılıyor. Sokakta, bak bana inansınlar, çıktığı an vururlar. Hatta PKK vurur. Bizzat kendileri vururlar.
Evet.
Çünkü ondan intikam almak isteyen on binlerce insan var. PKK'lı. Kardeşini vurmuşlar dağda, ablasını vurmuşlar, babasını vurmuşlar Abdullah Öcalan talimatıyla. Kan davası gidiyorlar. Çeker vururlar. Orada rahat yaşıyor işte, otursun oturduğu yerde yani.
Geçenlerde yine böyle bir HDP'li sizin söylediğinizi teyit etti hocam. En güvenli yer dedi İmralı'dır dedi Abdullah Öcalan için.